Rek'atani min raculin, evet, e, şu bir adamın, e, insanın e, var'in ve güzel şüpheli şeylerden sakınarak, evet, haram yemiyor, şüpheli şeylerden de sakınıyor. Böyle bir adamın rek'atan, iki rekat az kılması afdal minel min elf rekatin min muhallit. Evet. İnkar etmeyen, günah işlese, günahı inkar etmeyen, günah mı olmuş canım falan diyor. Olur mu hocam diyorlar. Öyle diyorlar. Hocam diyor, ben cami yaptırdım, okul yaptırdım, hastane yaptırdım, çok zenginim. Ama akşamları diyor, içiyorum hocam diyor, kimseye zararım yok. Günah olmaz değil mi hocam diyor, niye günah olsun diyor bir de. Bunu söylüyor, biz bunu duymuşuz. Veya çıplak karı. <laughs> Evet, sokakta üstüme atıldı. Yanında kocası. Ben de vurdum. Televizyonda dinlerken beni aşık olmuş, çok seviyor. Ben diyor Müslümanı senden öğrendim diyor. Hocam diyor, açık her tarafı. Beni sarılıp öpecek. Kalbinde hiç kötülük yok. Ama dinde yasak tabii. Ben vurdum. Çok bozuldu. Hocam ben seni babamdan çok seviyorum dedi. Benim insanlığımı sen bana öğrettin dedi. Dinim imanım senden öğrettim dedi. Ben seni çok seviyorum dedi. Ama ben baban değilim dedim. Ben baban değilim dedim. Sen şu yanındaki adama sarıl. Evet ama dedi, bak şimdi bu çok tehlikeli. Ama dedi benim kalbimde kötülük yok ki dedi. Niye haram olsun, niye günah? Aman bunu söylemeyin. Evet ben içiyorum, niye günah olsun deme ya, ayet var ya, bunu ben koymadım ki. İçki haram diyor. Nikah olmayan kadınla erkeğin öpüşmesi, sevişmesi haram diyor. Allah söylüyor bunu. Kötülüğe giden yolu tıkamak için sen melek değilsin ki. Sen kötü, kalbinde kötülük olmasa bile bayramda şurada burada hoş geldin derken kadın sana sarılıp öpse, oy be yumuşacıkmış falan diye. Bak, nefis var sende, melek değilsin ki sen. Aha bunlar olmasın diye işte Allah yasak etmiş bunları. Evet, zinaya giden yolları, günaha giden yolları kapamak için seddi zerra derler buna. Aman öğretin konuştuklarınıza, niye günah olsun demesinler. Ya günah işlese bile inkar etmedikçe kafir olmaz. Ama niye günah olsun, benim kalbim temiz dediği zaman ayeti inkar ediyor. Dinden çıkar, etmeyin. Bak bunları öğretmiyorlar vaizler. Evet, hep genel şeyler. Birbirinizi sevin, birbirinizi şeyin, temiz olun. İyi oldu mu hocam ya, böyle şeyler anlatsana ya. Adam böyle bilmeden söylüyor. Kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Bizim kanunlarda da var. Hakim dinler mi, ben bunu bilmiyordum diye dinler mi? Basar cezayı. Evet, dinde de böyle. Sorup öğreneceksin arkadaş.
Hocalar da bunu anlatacak. Aman böyle şeyleri e, öğretelim bizlere, kardeşlerimize konuştuklarımıza böyle e, şey, bizim evet efendim. Şimdi e, biz burada hadise içi edelim. Evet. Küçük çocuk günah işlerse, evet, büyüyünce kadar ona ceza uygulanmaz. Bugün kanunlarda da böyle. Akıl yolu bu. Ama annesinin babasının hatası varsa onu cezalandırılır. Terbiye etme şeysi var ya. Evet. Vanin naim hatta yestaygize, uyuyan uyanıncaya kadar, ve anil mecnun hatta yefika, deli iyileşinceye kadar, ve el ma'tuhu halik, e, böyle e, şey kafası gitmiş, aklı gitmiş bunak insan iyileşinceye kadar, evet iyileşinceye kadar bunlar sorumlu olmazlar. Bugün kanunlarda da böyle zaten. Dinimizde de böyle. Evet. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize e, böyle bunları anlatıyor ki dikkat edin bunlara, öğretin birbirinize, verdin, evet diyor. Hadis-i Şerif Tabarani Sevban Hazretlerinden keza diğerleri beş kişi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Evet.